Video başladı mı şu an?
Şu an başladı. Biraz hızlıyız.
Ay, hiç gir giriş konuşması yapmadın da normalde yapmanı beklerdim.
<laughs> Vallahi bir şey diyeyim mi?
O ana kadar susardın.
Direkt başlama, başlayasım geldi ya. Niyeyse. Artık insanları sıkmadan direkt oyunun devamlı göstermeyi istiyorum. Bir yandan kendim de görmek istiyorum. Acaba nasıl ilerleyecek merak ediyorum.
Biz burayı geçmemiş miydik?
Ee, geçmedik ama bir önceki geçtiğimiz yere çok benziyor. Sana hak veriyorum. Hayır ya, oraya yine gidemedim. Neyse aman. Bir de uğraşmayacağım. Oha ne oldu be?
Bayağı bir hız kazandın demin.
Bayağı hız kazandım ya. Hayatımda bu kadar momentum kazandığımı hatırlamıyorum.
Oyunda momentum mu var?
Zannetmiyorum ama belki de vardır. Bayağı bir hız kazandım çünkü az önce. İnanılır gibi değildi. Sonic oyunlarında bu kadar kazandığımı hatırlıyorum. Hatırlamıyorum desem yalan olur. Saçmalıyorum ya bu videoda, kusura bakmayın, biraz başım ağrıyor.
<chuckles>
Cümle <laughs> kuramıyorum. Kurma yeteneklerimi kaybettim.
Oradan geçilemiyor mu?
Şurayı mı? Aşağıyı mı diyorsun?
Ne? Evet.
İyi lan, deniyorum. Aa, duvarmış.
Ama o o o parlaklıkta olan şeylerin yarısının içinden geçebiliyoruz.
Boşluk gibi duruyor ya.
Neyse sormayacağım şu sol tarafı ya kazılabilir mi acaba diye. Çok oyalıyorum seni.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Merak ettiriyorsun beni Ceyhun.
<laughs> Ya ben de e her yeri didik didik etmeyi yapma ya. Yine oyaladım.
<laughs> Ya çok kazılacakmış gibi duruyor ama hak veriyorum aslında. O yüzden gördüğün yerde söylemem beni mutlu ediyor.
Ha, bu tip duvarlardan. Tamam, bu tip duvar kazılmıyor bu bölgede.
Allah öleceğim. Allah öle. Aha tamam, canımız. Canımızı bir tane mi yenileyebildim?
Ha, şey onlardan bir tane düşüyor çünkü.
Ha doğru. O öyle bir özellik almıştık değil mi? Canavarlardan can küresi düşme özelliği.
Hı hı.
Doğru. Ben şeyden düşürdüm zannettim de. Oh güzel. Güzel güzel güzel. Hı? Heh, tamam. <clears throat> Müzik çok gaza getirici. Yukarıda kesin bir şey var.
Şimdi. Çok belliydi ama bu kadar şey olması.
<laughs> Bayağı belli. Ya oyunda çoğu yer belli ya. Senin gösterdiğin kısımda.
Şeyin yediği payı azaltabiliyorsun bu arada artık. Markete ilk gittiğimizde.
Efendim?
Artık yaratığın yediği payı azaltabiliyorsun.
Oo güzel. Onu alalım o zaman seninle. Şunu başımdan savabilirsem tabii. İlk karşılaştığımız tüccar kapısına girelim o halde.
Sol taraftan kazık yiyebiliyor muymuşuz buraya? A!
<laughs> Bunu fark etmemek kötü oldu. Neyse en azından yukarı çıkmış olduk be.
Evet, yukarıdaki şey, şey kristali kırdım.
Evet evet.
Bu sayede.
Hem her yere bakmış oluyoruz böylece.
Niye büyücüler kolay stun yiyor ya?
Ya kolay stun yiyor da e, az önce onun düştüğü yere inemedim. Ve çok, çok hemen kaçıyorlar. <clears throat> Ama tek vuruşta stun yemesi güzel tabii, evet. Mutlu edici.
Ha, tüccar. Güzel. Özel yerlerde hep şey çıkıyor.
İyi tüccar. Lafın üzerine gelirmiş. Efendim?
Özel yerlerde hep cam ve şey çıkıyor genelde.
Can ve para mı çıkıyor? Şuriken tamamlayıcı mı?
Yok, şuriken çıkıyor.
Enerji mi? Ha, anladım.
Şuriken tamamlayıcı.
Umarım zor bir mücadeleyi seviyorsundur. Neden? Çünkü ileride büyük bir şeyle karşılaşacaksın. Ne? Şöyle diyeyim, ilerideki düşman en iyi savunmanın iyi bir savunma olduğunu bilen birisi. Tam olarak o kim? Ah bir bilsem. Neyse, üç soru hakkın doldu. Devam et bakalım. Ne zamandan beridir üç soru hakkın var? Hey, bu dört oldu bak. <laughs>
Ah, bu marketi seviyorum.
Böyle marketler gerçek hayatta da var mı acaba? Şimdi şunu alalım değil mi? Daha mantıklı olacak sanki ileriki maceralarımız için.
Yani daha çok öleceksin gibime geliyor benim. İşine yarayabilir senin.
Bana da öyle geliyor. Çok da kafa patlatmaya gerek yok. Alıp geçelim. Şöyle mekanlardan sonra da boss savaşları geliyor. Zaten tüccar da bilgilendiriyor o konuda, işte bak geldin falan diye. Hadi bakalım. Bir sonraki boss'umuz kimmiş görelim.
Ya
O Super Smash Bros logosu.
İki dükkan önce de onun dalgası geçildi zaten.
Efendim?
İki dükkan önce de onunla dalga geçmişti zaten.
Değil mi? Ha aynen, klişesini bahsetmişti. İşte can tamamlayıcılar, e, ilginç bir dekorasyon. Bu arada oraya nasıl geçeceğim bilmiyorum.
Simetrik o da.
Oh hayır hayır hayır. İyi be. O kadar da zor değilmiş.
Bu güzel damage vuracakmış gibi duruyor ama vurursa.
Sanki. Şu ana kadar hiç damage almadım ama. Güzel. Geliyorum.
Ha, ağzına.
Hadi. Uf. Oh hayır. Hayır hayır hayır. Diken. Heh.
<clears throat> Halledeceğim.
Tam vuracağın yerin kıyısında durursan sekme esnasında
Ceyhun sesin kesildi.
tam bu sekme esnasında karşı tarafa geçebilirsin.
Yani tekrar gelebilirim diyorsun.
Geçmek olarak. Hı hı.
Mantıklı.
Şimdi buna damage vuran asıl hangisi?
Oha hayır, hayır. Son bir canı kaldı gibi his. Oha, yok artık.
Ne?
Öleceğim.
O da öyle hissediyor galiba.
Çok korkutucu ya. Neyse en azından bunun aldığı parayı azalttık. Hadi yine iyiyiz.
Şimdi beş kez falan ölsen beş kez ölüm için yüz yetmiş beş aldı.
<laughs> Side scroller oyunlarda genelde bossların çok canı olmuyor. Ya mesela yukarı çıkıp pataklıyoruz ya. Az önce de fark ettiyseniz e, şu ana kadar karşılaştığımız bütün düşmanlarda yaklaşık yoruldukları zaman üç kez saldırınca yeniyoruz.
Hı hı. Ne?
Bak mesela bir. Şu an birinciyi vuracağız.
Tam burada kaçman lazım o ilk dikenler gözüktüğünde sanırım. Hasar yememek için ona.
Evet. Öyle görünüyor.
Vurmaya devam etsene azıcık daha.
Halledeceğim. Şu an şeyi, saldırı düzenini biraz tahmin edebildiğim için tam olarak ne yapmam gerektiğini sezebiliyorum artık.
Şimdi kızmış olması lazım.
Evet.
İyi kızmış.
Bayağı kızmış. Ama ben de kızdım. Şimdi öldüreceğim. Oh hayır. <laughs>
Ha.
Bu iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Hayır. Bak soldan da gidemiyorum.
Ne?
Yeri de değiştiriyor.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Bir canım var. Allah. Kardeş ineceksin mi artık?
<chuckles> Bir şey yapmaya çok korkuyorsun değil mi?
<laughs> Bayağı korkuyorum şu an.
Ve üç kez de, üç kez yaptıktan sonra dedikten sonra bu boss'un çıkması çok eğlenceliydi.
<laughs> Lafı ağzıma soktu böyle. <laughs>
Zıplaman lazım galiba. Zıplaman lazım galiba.
Evet, e, teşekkür ederim.
<chuckles>
<laughs> Oyun beni gafil avladı. Ben o rüzgarların o yüzden verildiğini hiç düşünemedim. <laughs> Acı çekiyorum şu an.
Neyse bir öncekinden daha iyi gitti.
Baya güzel gitti. Hallettik. <sighs>
Tamam, bu sefer doğru olanı yaptığımıza inanıyorum.
Allah!
Yap. Ciddi misin?
Devam ediyor. Oha!
Tamam.
Hayır! <laughs>
Can. Can yok mu?
Can yok. Şuriken atabiliyorum ama. Allah!
Şu an bir teğetim ölüyor bu arada tamamen siyah olsa da.
Abi bir de sürekli uçmam lazım.
Aşağı vuruş mekaniğin var da yaklaşamıyorsun da.
Var ama yaklaşmaya korkuyorum dediğin gibi. O güzel zormuş oyun ha.
Ama tabii ki de ikinci formu olacaktı bir tane boss'un. Ne bekliyorduk ki?
<laughs> Sanki oyunun son boss'uymuş gibi hissediyorum. Bu zorluk bunu hak eder çünkü. Oh be!
Aa geldi. Hiç inanmadan söyledim yalnız. Aa geldi.
Vallahi hala Space'ten elimi çekmiyorum. Korkuyorum çünkü. Golemimi yok ettiğin için sağ ol ya. <laughs> Düşmanlar niye bu kadar samimi? Bana ilk saldıran sendin ama.
<chuckles> Hiçbir fikrim yok.
Ne saçmalıyorsun sen? Ben yüzyıllardır bu mağarada kazı yapıyorum ve sen de aniden çıka geldin. Hadi canım. Öyle canım. Hadi canım. Şöyle, şöyle bir düşününce aslında sen de haklısın. Golemimi bir tehlike olarak görmüş olabilirsin. Ve bu yüzden de hayatta kalma içgüdüsüyle hızlı davrandım. Anladım. Neyse sorun yok. Golemini yok ettiğim için çok üzgünüm. <laughs> Hemen ahbap oldular var ya. Takma kafana. Cidden bak gerçekten çok üzgünüm.
Niye hiç kimseden nefret edemiyoruz?
Ben de oyundaki bütün karakterler sevilesi geliyor şu an. Sorun yok.
Hayda.
Bir yanlış anlaşılma oldu o kadar. Öyle diyorsan öyle olsun bakalım. Peki ben buradan nasıl çıkabilirim? Dur, senin için rüzgarın yönünü değiştireyim. Maceranda iyi şanslar dilerim. Adama bak ya, ne iyi biriymiş.
Vurma daha fazla.
<laughs> Ama vurdum yine de.
Lütfen.
<laughs> Kusura bakmayın, güvenemedim. <laughs> Düşünsene bir de vurabiliyormuşum, belki patlıyormuş falan. İlginç olurdu. Üzülürdüm.
Ha.
Hadi be, abi üzüldüm ya.
A!
Abi özür dilerim ya.
A!
<laughs>
Öldürmeden geçme şansımız var mıydı acaba?
Zannetmiyorum açıkçası. <laughs> Ama tabii denemek lazım.
Çok üzüldüm şu an.
Şu an oyun beni üzdü gerçekten.
Kimse
Arkadaşlar bölüm sonu canavarların da kalpleri vardır. Lütfen onları üzmeyelim.
Oyun hiç beklemediğimiz yerden vurdu bu sefer.
<laughs> Şu duvardaki boşluklar çok girilesi duruyor ama güvenemiyorum tabii bir yandan da. Allah. Ha bu arada biz ilk boss geçtik az önce ve videoya başlayalı yaklaşık e, on dört dakika oldu. Tabii bu on dört dakikanın bir beş dakikası falan kesilecek boss'ta birkaç kez öldüğümüz için. Sizi sıkmamak amacıyla. Ee, yaklaşık bir yirmi dakikaya tamamlayınca bu videonun sonunu da getiririz tabii.
İkinci boss'a denk gelmezsek.
Aynen. Belki de kim bilir bu on dakika içinde bu bölümün boss'una geliriz. Tabii hiç zannetmiyorum ama. Bulunduğumuz bölge. Diken mantarı bataklığına hoş geldiniz. Daha önce hiç kimse böyle bir şey dememişti. Belli, burası çok tüyler ürpertici. Bir de bana sor. Bir keresinde çamurun içinde bir hazine arıyordum. Ama bir ses duyar duymaz aramayı bırakıp kaçtım. Bu bölgeye ne oldu? Efsaneye göre buralar eskiden İlkel Korku adındaki bir canavar tarafından yönetilirmiş. Ta ki cesur bir keşiş onu yenene kadar. Ama İlkel Korku da çok güçlüymüş ve son nefesinde keşişi sonsuza kadar lanetlemiş. Lanetlemiş mi? Efsanenin devamına göre keşiş hala bu bataklıklarda dolaşıyormuş ve buralara gelenleri mantara dönüştürüyormuş. Aman ne güzel. Bunların doğru olup olmadığını kimse tam olarak bilmiyor. Ama yine de yerinde olsam buradan bir an önce gitmek için ilerlemeye devam ederdim. Zümrüt Golem'i soralım.
Zümrüt.
Hala senin Zümrüt Golem'i yenebildiğine inanamıyorum. Amacı neymiş onu öğrenebildin mi? O şey kötü bir varlık değildi aslında, sadece kazıyordu. Ne? Yani tüm o ölen elçiler hepsi sadece bir yanlış anlaşılmaydı, evet. Vay be. Bir üzücü. Bana anlatab...
Ha, yeni bölüme geçip hikaye anlatıyor. Çok eğlenceli.
Aynen. Çok hoş.
Bak.
Bana anlatabileceğin bir hikayen var mı? Tabii ki de var. Bir zamanlar sürekli hikaye dinlemek isteyen bir elçi. <laughs>
<chuckles>
Macerasına devam etmesi gerekirken o sürekli hikaye dinlemek istermiş. Zamanın dışındaki bir boşlukta yaşayan tüccar tüm zaman dilimlerine gidebiliyormuş. Bu yüzden ilk başlarda on yıllar süren seyahatlerinde öğrendiği mit ve efsaneleri seve seve anlatırmış. Ama maalesef elçi asla onun anlattığı hikayelerdeki ana fikri veya asıl mesajı beğenmezmiş. Bu yüzden tüccar artık hikaye anlatmayı bırakmış. Üzücü lan oğlum, herkesi üzüyoruz lan. <laughs> Ve son. Bu doğru değil. Ben senin anlattığın hikayeleri seviyorum bir kere. Hadi ya. Belki sonra bakarız. <laughs>
Hiç hikaye dinlemeseydik şu an şey yapacak mıydı acaba? Sistem edecek miydi?
Abi bilmiyorum ama karakterlerin kişilikleri o kadar güzel ki sanki gerçek kişilermiş gibi hissettiriyor. Diyalog düzenleme dediğin böyle olacak işte ya. Bu oyunun senaryo yazıcısını bulun bana abi.
Evet.
Diyalog kim yazıyor bunları? <laughs> Çeviri de çok güzel.
Değil mi?
Şaka yapıyorum.
İlk bölümlerde laf etmişsin Erdem. Unutmadım hala şey.
Değil mi? Biraz biraz üzüldüm orada ya. Yani herkesi herkes olarak görünce bir T D K oldu. <laughs> Allah.
Ben unutmam. İzleyiciler unutmaz.
İzleyiciler asla unutmaz. Ama yeni gelen izleyiciler bundan haberdar olmayacak tabii ki. <laughs>
<chuckles> Yeni gelen izleyici yok bu arada senin kanalında ya.
Şaka.
Şöyle ara sıra bütün yorumlara gidip okuyorum.
Ya bir şey değil mi?
Hepsi eski.
Aslında e, şey yorumlarda bakarsanız Ceyhun'un dediği gibi izleyiciler genelde genel oluyor ve bu aslında benim hoşuma gitmeyen bir şey değil. Yani yorumlarda yine e, sürekli yeni birilerini görmek yerine göre güzel olsa da yerine göre kötü olabiliyor. Mesela şu açıdan güzel e, benim için aynı kişileri görmek. Mesela Danganronpa'nın ilk bölümünde adam demiş ki o Erdem abi işte şöyle böyle teorim var falan. İkinci videoda aynı kişinin yorumunu görünce ha tamam bu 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 kişiydi diyebiliyorum. Ya isim ve resim benzerliği kafama oturuyor. Nasıl bir öğretmen bir sınıfa defalarca girince öğrencilerin adlarını ezberleyebiliyorsa benim için de aynı şey yorumlarda geçerli. Yerine göre çok güzel olabiliyor gerçekten.
Ben, ben mesela şey bu videonun bu serinin bütün videolarına yorum yapacağım. A ben diye.
<laughs> Abi hatta eğer üyeysen ki üyesin diye zannediyorum.
Şimdi <chuckles> A ben.
Ee, yani bu videolara daha önceden erişebileceğin için ilk yorumu yapabileceksin.
Hala üyeyim ya. Yaşasın.
<laughs>